Uşak Belediyesi ve Başkent Motosiklet Sporları Kulübü tarafından düzenlenen Türkiye Süper Moto Şampiyonası beşinci ayak yarışları başladı. Uşak-İzmir Karayolu üzerindeki bin yüz on beş metre uzunluğundaki pistte Süpermoto A, Süpermoto B, Süpermoto S üç, Süpermoto Gençler seksen beş C C ve Süpermoto Minikler altmış beş C C kategorilerinde düzenlenen yarışlara Dünya Şampiyonu Milli Motosikletçi Kenan Sofuoğlu da katıldı. Şampiyona yarın sona erecek.